Am I crazy?
We don't use that word in here.
Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Matrix 4, Matrix Resurrection filminden ilk fragman, ilk trailer geldi. İşte bir tanıtım trailerı, bir teaser olarak iki tane hapı koyup da onlara tıkladığınızda belirli sahneleri gördükleri bir şey yapmışlardı. Ve fragman sonunda geldi. Ben ilk olarak bu haber duyurulduğunda bir video çekmiştim. Ve videoyu çektiğimde demiştim ki ben bu filmin iyi bir film olacağını düşünmüyorum. Bence iyi bir film olmayacak demiştim. İnanılmaz yorumlar aldım. Muhtemelen bu yorumun altına da geleceksiniz. Yok sen felsefesini anlamadın, yok şu kanalı izle de, yok budur. Birçok yorum aldım. Küfür edenleri ayrı tutuyorum. Zaten onlar artık davalık. Küfür edenleri <laughs> direkt dava ediyorum abi. Çok zor bir şey değil yani. Ama fikrini güzel dile getirenlerle de konuşmuştuk. Benim bu filmden bir beklentim yoktu. Fragman geldi. Hala yok. Bu fragman ne anlatıyor Matrix 4 ile alakalı? Şimdi ilk olarak anladığımız durum, yeşil tonu kaldırmışlar. Burada bir yeşil ton yok. Wachowski'lerin ilk filminde, diğer 2-3 filmi saymıyorum hadi. İlk film inanılmaz bir filmdir çünkü. Matrix'i keşfetme hikayesidir. Matrix'in içerisine girip Matrix'te neler olduğunu bizlerin Neo ile birlikte öğrendiği bir hikayedir. Neo'yu da keşfettiğimiz seridir aynı zamanda ya. Onunla birlikte öğreniriz. Önden pek bir şey vermez bize film. Şimdi burada yaptıkları şey, o yeşil, o renk paletini kaldırmışlar. O yok. Aynı zamanda da bakıyorum yani. Şimdi bu Neo, herkes diyor zaten John Wick, John Wick abi, tipi John Wick. Evet, John Wick gibi yapmışlar. Saçlarını uzatmış falan. Zaten artık Keanu Reeves de böyle. Yani gidiyor Cyberpunk 2077'de de bu tipte. John Wick oynuyor yine bu tipte. Matrix oynayacak yine bu tipte. Matrix'in devamı gelecek belki yine bu tipte. Çok seviyor. Bunu o role oturttular. Bir de o tipi de oturdu. Şimdi ben şunu söyleyeceğim. Biz tekrar mı Matrix'i keşfedeceğiz? Şimdi benim fragmandan birkaç noktada anladığım durum şu. Bir gibi yapalım ama biraz da böyle değiştirelim. Yani 4 olsun ama bir gibi olsun. Yani sanki bu Star Wars'un Force Awakens New Hope, Hopper, New Hopper deniyor ona. Böyle çok New Hope çünkü. Burada da işte Matrix 4 ama Matrix 1. Bir şeyleri değiştirdik, yeni bir şeyler ekledik gibi bir şey mi yapacaklar? Yoksa biz şimdi Neo'nun acaba mavi hapı aldığı bir döngüdeki Neo'yu mu izliyoruz? Hiç acaba tanışmadılar mı Trinity ile? Ama tanışıyor da gibiler. Aralarında etkileşimi zaten hissettiriyorlar. Onları görmek gerçekten beni mutlu etti. Ama böyle aman aman bir heyecan yaşamadım. Fragmanda kullanılan müzik White Rabbit. Sözlerine bakabilirsiniz. Yani fragmanı neredeyse özetliyor zaten.
Çok güzel bir tercih olmuş fragman için. Fragman bu arada çok kötü değil. Yani fragmanın kötülüğünden değil mevzu. Ne anlatabilir? Ben fragmandan da ne anlattığını anlamadım açıkçası. Yani modern bir dünyada geçiyor. Evet, onu anladım. Yaşlanmış Neo. Thomas ismi. Bu evrende Thomas ismini kullanıyor. Yaşlanmış, yaşlı hali. Demek ki uzunca bir süredir tekrar Matrix'te. Yani Matrix üçlemesi bitti. Matrix 4'e geldik. Farklı bir dünyada hiç Ajan Smith'in olmadığı bir döngüdeki bir hikayeyi mi anlatıyorlar acaba? Böyle durumlar da olabilir, yapabilirler tabii ki ama hani tekrardan böyle Matrix'i keşfetmek, zaten keşfettik, olayları öğrendik. Bu döngüde keşfettiğimiz Matrix'in ne kadar etki bırakacak üzerimizde? Ya bir de arkadaşlar Matrix çok şeyden beslenmişti. Ghost in the Shell'dir, odur budur, bütün Blade Runner'dır. Bir sürü şeyden beslenip inanılmaz bir şey ortaya çıkarmıştı Matrix 1. Benim inanılmaz severim Matrix 1'i yani. Çok severim. 2 ve 3 bende etkisini azaltmıştır. 3 salt bilim kurgudur ama etkisi bende azdır ama 1 inanılmazdır. 20 yıl içerisinde, 22 yıl geçti. 1999'dan 2021'in sonu 2022'de geliyor neredeyse. 22 yılda Matrix'ten de alınıp yapılan birçok hikaye var. Yani evet, Matrix'in alıp yaptığı var, bir de Matrix'ten alınanlar var. Şimdi siz bize ne anlatacaksınız, ben onu merak ediyorum açıkçası. Matrix'ten de bir şeyler alındı yıllar içerisinde. Başka filmler yaptı, iyi yaptı, kötü yaptı ama gördük yani. Geliştirdi, üstüne koydu. Şimdi siz kendi yaptığınızın üstüne nasıl koyacaksınız? Çünkü önünüzde sizden alanlar da var. Bunu merak ediyorum ve bunu fragmandan anlayamadım. Yahya Abdul-Mateen'i Morpheus gibi yapmışlar. Bir Morpheus aslında. Yani taktığı gözlükten yaptıkları dojo'ya kadar bir Morpheus o. Yahya Abdul-Mateen'i çok severim bu arada. Çok yakışmış. Jessica Henwick'in rolü bayağı fazla. Çatışmada gördük, zıplarken gördük, motor sürerken gördük. Jessica Henwick muhtemelen hem Neo'ya yolu gösteren kişi olacak, hem de rolü de bayağı fazla olacak. Trinity'yi de görüyoruz tabii ki. Anne Claire Moss. Onu da görüyoruz. Onun işte etkisi hikayede ne noktaya gidecek? Neo ile tekrar tanıştıklarını mı hatırlayacaklar? Başka bir döngü mevzuları mı var? Bunları tabii ki göreceğiz ama ben fragmandan açıkçası ne vereceklerini anlamadım. Yani evet, bazen şöyledir. Siz bir fragman izlersiniz ve dersiniz ki ya bu fragmanda ne çok şey göstermişler kardeşim, filmi izledim dersiniz. Bir de bazı fragmanlar vardır, çok tadındadır. Konusunu anlatır ama tadında bir bırakır. Şimdi bu ikisi de değil. Yani fragman bir şey anlatıyor. Evet. Mavi hapları alan bir Neo var. Tekrardan Matrix'i keşfedecek bir Neo var. Ama konu nasıl bağlanıyor onu fragmanda göremiyoruz mesela. Yani fragman belirli sahnelerin arka arkaya koyulup muhteşem bir şarkıyla harmanlanması gibi olmuş.
Evet, birin hissiyatını yapmaya çalışmışlar ama geçmiyor. 4'ün yeni hikayesi var, bir şeyler anlatıyorlar, tekrar tanışıyorlar. Yani böyle her şeyden biraz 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 ama hiçbir şeyden tam değil durumu var fragmanda. Kötü değil. Fragman kötü değil ama belki de bilinçli bir seçim bu. Hani biz böyle bir teaser trailer yaptık. Ne anlıyorsanız şimdi anlayın. Bir diğer trailer'da da konumuzu açıklarız gibi yapıyor. Şimdi ajanlar da var. Burada Mindhunter'dan tanıdığımız Jonathan Groff'un da muhtemelen bu serinin ya da bu döngünün Ajan Smith'i olduğunu görüyoruz. O aslında her şeyin başı gibi. O aslında bu Matrix'in koruyucu programı gibi, artık ne diyorsanız yani. Öyle anladım. Aralarında bir teaser'da da ufak bir dövüş vardı. Duvarda böyle birbirlerini dövdükleri bir dövüş vardı. Yani bu sanırım başka bir döngünün Neo'su. Öyle anladım. Bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Yani mavi hapı almış ve evine dönmüş Neo gibi. Ama işte Patrick Harris psikiyatristi bu arada. Onunla konuştuğunda da bazı anıları gördüğünü, gerçek gibi anılar gördüğünü söylüyor. Geçmiş anılarından. Ya da işte o döngüler mi birleşiyor kafasında, oraları da bilmiyoruz. Acaba ben deli miyim diyor. Hiç yaşamadığım anılar görüyorum diyor. Ya hafızası unutulduğu için bu en büyük ihtimallerden biri ya da başka bir boyut, başka bir döngü Matrix'i ama o Neo. Çünkü biliyorsunuz mimarla konuştuğunda da sen buraya çok kez geldin diyordu mimar. Öyle bir durum var yani. Bu başka Neo olma ihtimali de var anladığım kadarıyla. Ben tamamen fragmandan yaptığım çıkarımı söylüyorum. Ben hala böyle bir iyi bir film olur mu bilmiyorum. Yani bana öncelikle hani böyle direkt agresif yaklaşmadan önce sizler de bir fikrinizi belirtin. Bir düşüncenizi belirtin. Bu fragmandan ne buldunuz? Bu fragman size ne verdi? Siz bu filmden ne bekliyorsunuz? Bir hissiyatınız var mı? Çünkü ben Matrix havasını alamadım. Matrix görselini, o Matrix hissiyatını alamadım. Evet, 2 ve 3 bence çok iyi filmler değildir. Bazı o Matrix temasını aşağı çekmiştir belirli noktalarda ama yine Matrix filmidir. O Matrix hissiyatını alırsınız. Ama işte bunda alamadım ben. Böyle bir durum. Sizler yorumlarda belirtirseniz fikirlerinizi çok memnun olurum. Dediğim gibi ben iyi bir film olmasını çok isterim ama iyi bir film olabileceğini de pek düşünmüyorum. Vasatın üstünde bir iş olsun. Parayı verdiğimizde sinemada pişman olmayalım yeter. Başka da diyebileceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda, bir sonraki başka bir incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
After all these years, to be going back to where it all started. Back to the Matrix.